Siz de belediyeye haber uçurun bakalım. Yayılsın artık orada. Belediyede. Herkes gelsin orada. Tahliye diye. Geri geliyorlar desin.
Evet arkadaşlar, bugün duruşmanın seyri açısından çok önemli bir gelişme yaşandı. Biliyorsunuz Başkan Yardımcım Halit Güleç on dokuz aydan beri boşu boşuna siyasi bir kararla maalesef tutukluydu. Adalet hani derler ya, er ya da geç tecelli eder. Bu biraz çok geç oldu ama bir şekilde şimdilik adalet tecelli etmiş oldu. Devamında da belediye ile ilgili gelişmelerin olmasının çok yakın olduğunu düşünüyorum. Zaten bunun sinyalleri de epey zamandan beri geliyor. Sizler de gerek kamuoyunda gerek çeşitli kanallardan gelen duyumlardan alıyorsunuzdur. Burada bugün beni yalnız bırakmayan Bursa milletvekillerimiz Nurhayat Hanım'a, Erkan Aydın'a çok teşekkür ediyorum. Bütün parti teşkilatlarımız burada, il başkanımız burada, ilçe başkanımız burada, arkadaşlarımız burada. Bizim için gerçekten duygusal, anlamlı, bir o kadar da keyifli oldu. İşte biraz sonra hep beraber gelecek arkadaşlarla gideceğiz. Halit Güleç'i Yalova'ya getireceğiz.
Biz hukukçuların ve aslında vatandaşlarımızın da bir özlü sözü vardır adaletle ilgili, der, deriz ki geciken adalet adalet değildir. Hele hele belli bir süre için bir göreve seçilmiş olan kişiler açısından adaletin ağır işlemesi, uzun sürmesi hakikaten telafisi imkansız e, güç sonuçlara sebebiyet veriyor.
Ee, Başkanımız sonuçta Yalova halkının iradesiyle seçilmiş ve bu süreç içerisinde belediye başkanlığı görevini e, yürütmesi gerekirken maalesef görevinden uzaklaştırıldı. Görevden uzaklaştırmayı gerektiren hiçbir hukuki altyapı ve dayanak da yoktu. E, hala görevine iade edilmiş değil. Evet, bugünkü mahkemenin ara kararında verilen e, başkan yardımcısının tahliyesi önemli. Aynı zamanda e, dosyadaki e, bu e, gerek başkanımızla ilgili ve diğer e, bazı e, yargılanan kişilerle ilgili e, kuvvetli delil olmadığını, yargılamayı gerektiren hukuki nedenler olmadığını da ortaya koymuştur. Ama biz bir an önce bu adaletin siyasi açıdan, açıdan da tecelli etmesini bekliyoruz. Yalova halkının iradesinin e, gaspına son verilmesini istiyoruz ve başkanımızın da göreve iadesini bir kez daha burada talep ediyor, çağrıda bulunuyoruz Sayın İçişleri Bakanı'na.
Evet, zaten daha önceki açıklamalarımızda belirttiğimiz gibi Yalova'da siyasi bir komedi yaşanıyor. Bugün kısmen sevindirici ara bir karar alındı. Fakat beklentimiz en kısa zamanda davanın bizim lehimize olması gerektiği gibi sonuçlandırılması ve seçilmiş belediye başkanının tekrar görevine iade edilmesi. E, temennimiz bu ve daha önceki bu e, suçla alakalı daha önceki yıllara ait soruşturma dosyasının esas görüşülmeye başlanması.
Daha önemli.